İnternette biliyorum saat epeyce gecikti ama bu soruya da cevap vereyim. Çünkü bu da bugünlerde çok sık dönüyor internet aleminde. Bir sürü yalan dolan iftiralar internette bazı haber sitelerinde Suriye ile ilgili yorumlarınız sebebiyle size atılan İrancı iftirasına cevabınız nedir? Ben demin İrancılıkla ilgili aslında cevap verdim. Bir daha onu söylememe gerek yok ama bu Suriye ile ilgili verdiğim cevaba gelince sanıyorum 2 sene önceydi, ben Almanya'da dedim ki onu söylüyorlar. Yani Suriye'dekiler ne yapmalı diye bir soru gelmişti. Dedim ki olan olmuş. Bu zalimin, bu alçak Beşşar'ın, hatta kafir olan bu Beşşar'ın babası gibi bu zalim ve kafirin arkasında bunu destekleyenler var. İran'ından Irak'ına, Lübnan'ına, Rusya'sından Çin'ine varana kadar. Ve bununla birlikte olanlar, onunla sıkı bir beraberlikleri var. Onların dostluğu daha kuvvetli. Menfaat birliktelikleri daha kuvvetli. Ama Beşşar'a karşı olanların birliktelikleri zayıf. Birbirlerini yiyorlar Suriye'de. Muhalif gruplar birbirlerini öldürdüler epeyce. Epeyce. Beşşar'ı bıraktılar, birbirleriyle savaştılar. Onlar öyle. Gelelim devletler çapında bakalım meseleye. Devletlerden de gerçekten oradaki muhalifleri destekleyen bir tek Türkiye. Hiçbirisi desteklemiyor. Gerçek destek veren yok. Amerika Türkiye'yi öne sürüyor, kendisi girmek istemiyor meseleye. Türkiye'yi savaşa sokmak istiyor. Türk hükümeti yalnız kaldı. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bunu hatta Tayyip Erdoğan kaç defa söyledi. Başbakanlığı sırasında da bunu kaç defa söyledi. Yani Amerika bizi yalnız bıraktı. Yani ben bunu gördüğüm için dedim ki yapmaları gereken şey maalesef maalesef bu alçağın karşısında geri adım atmak insana ağır geliyor ama bu kadar savaştan sonra, bu kadar şehitlerden sonra, bu kadar zayiattan Suriye yerle bir oldu, bu kadar kötülüklerden sonra geri adım atmak insana ağır geliyor biliyorum. Ama bunun dostları gerçekten buna yardım ediyor ama Beşşar'ın karşısındakiler sahte. Sahte dostlar, Türkiye'den başka gerçekten yardım eden yok. Dolayısıyla bu iş bir yere varmaz.
Ben bunu 4 sene, 5 sene evvel olaylar başladığı zaman da söyledim. Lider yok, kadro yok, plan yok, cemaat yok, ortada bir şey yok, birdenbire sokağa dökülüyorsun. Bu birilerinin göz kırpmasıyla başladı. Türkiye'nin silah göndermesiyle başladı. Bu iş böyle olmamalıydı. Bunun bir yere varması mümkün değil demiştim. Aradan 4 sene geçti. Hepiniz şahitsiniz. 4 sene 500 bin insan öldü. Haklı çıktım mı çıkmadım mı? Maalesef. Keşke haksız çıksaydım. Vallahi billahi. Keşke haksız çıksaydım. Bu kadar insan ölmeseydi, Suriye yerle bir olmasaydı. Keşke Beşşar hemen devrilseydi. 3 günde Allah belasını verseydi. Muhalifler keşke hemen galip gelseydi. Keşke ben haksız çıksaydım. Haklı çıkmam beni sevindirmiyor. Keşke haksız çıksaydım. Bu kadar insanımız telef olmasaydı. Bu kadar yerle bir olmasaydı Suriye. Keşke ben haksızmışım, ben hata etmişim deseydim. Ne var, ben insanım. Ben öyle gördüm. Bu yanlış dedim. Lider yok, kadro yok, cemaat yok, plan yok, hiçbir şey yok. Ben Suriye'yi biliyorum. Suriye'de hiçbir şey yok. Suriye halkı İslam'ı da bilmez. Onun için ben öyle dedim. Bir yere varmaz dedim. Eğer bir yere varsaydı çok şükür derdim. İyi ki de vardı. Elhamdülillah. Çok zayiat verilmeden bu kafirden, bu zalimden kurtuldu Müslümanlar. Derdim. Ben demek ki görememişim, isabet edememişim derdim, olur biterdi. Ben insanım, ne olur ki? Göremezsem görememiş olurum, ne olur, ayıp değil yani. Keşke haksız çıksaydım, ben hatalıymışım deseydim, böyle olmasaydı. Ama maalesef haklı çıktım. 500 bin insan öldü. O zaman 500 kişi ölmüştü. Ben dedim bu iş böyle olmaz. 500 bin kişi öldü. İyi mi oldu yani? Bu iş böyle olmaz. Gene söylüyorum, böyle olmaz. Ben dedim ki maalesef yapılması gereken şey bırakmak. Bu savaşın sonu yok. Suriye bitti. Suriye bitti. İnsan kalmadı. Kafiri sevindirmeyelim. İş mezhep savaşına dönüşüyor gitgide. Bana bunu söyleten Suriye'yi düşünmemdir. Oradaki acıyı, ızdırabı düşünmemdir. Yoksa Beşşar'ı sevecek halimiz yok herhalde. Böyle konuşan civcivler daha Beşşar'ın B'sini bilmez derken biz Suriye'nin hakkında konuşuyorduk zaten. Bu Beşşar'ın babası alçak. Onun hakkında 82'de biz konuşuyorduk zaten.
Yani gelmiş bana Beşşar'ı öğretiyor. Ben Beşşar bilmeyen adam mıyım? Benim söylediğim lafı anla. Meseleyi din meselesine çeviriyorlar. Hayır. Bu mesele siyasi bir analizdir. Bu din meselesi değil. Dinle ilgili kısmı neresi? Ben eğer Beşşar'ı sevseydim sen bana diyebilirsin ki ya bu adam kafir, sen imanın yok mu? Sen nasıl bunu seviyorsun? O kısmı dinle alakalı. Ben Beşşar'ı sevseydim ya da ben Beşşar'ı destekleseydim sen bana diyebilirsin ki ya bu adam kafir, zalim, sen buna nasıl destek veriyorsun? Bu dinle alakalı bir şey. Sen nasıl sen imanın var diyebilirdin. Zaten bu konuda müttefikiz. Zaten Beşşar'ı sevdiğimiz de yok. Senden de çok lanet ediyoruz. Bu noktada zaten müttefikiz. Dolayısıyla mesele din meselesi değil. Ondan sonraki kısım ise siyasi analizdir. Ben diyorum ki bu strateji yanlıştır. Böyle değil, şöyle olmalıydı. Sen de diyebilirsin ki bence bu doğrudur. Şöyle böyle de olur diyebilirsin. Bu kısmı siyasidir. Bunun dinle, imanla alakası yok. Bana din dersi vermeye kalkma. Sanki ben Beşşar'ı savunmuşum. Sanki ben Beşşar'a zalim kafir dememişim. Sen madem ki bu stratejiyi doğru görüyorsan neden gidip orada savaşmıyorsun? Böyle konuşanlar hepsi İstanbul'da, Ankara'da rahat rahat yaşıyorlar evlerinde. Şimdi sen mi Suriye'yi daha çok seviyorsun, ben mi? Ben diyorum ki bu olmasın, yazık, günah, bu kadar öldü. Bu böyle olmaz, arkasında bunu destekleyen devletler var diyorum. Ve karşısında da gerçek bir devlet yok. Ne Amerika gerçekten muhaliflere yardım ediyor, ne bir başkası. Türkiye bir şeyler yapmaya çalışıyor. Türkiye'de eline yüzüne bulaştırdı. Gücü yetmez Türkiye'nin bu meseleye. Karşısında İran var, Irak var, Rusya var, Çin var. Türkiye ne yapsın? Gerçekleri görmek lazım. Bu alçağı destekleyenler gerçekten destekliyor. Bu alçağın karşısında ona karşıymış gibi görünen devletler yalancı, yalan söylüyor. Bu durumda olan ne oluyor? Suriye'ye oluyor, Suriyelilere oluyor. Sürekli zayiat, zayiat, zayiat. Buradan gelmiş konuşuyor kendi kendine, rahat rahat konuşuyor. Ondan sonra ben Suriye düşmanı oluyorum. Ben Suriyelileri düşünmeyen, oradaki şehitleri, oradaki namusu kirletilenleri düşünmeyen ben oluyorum. Düşünen de o oluyor. Ya sen bu düşünensen bu iş böyle olmaz demelisin. Sen eğer onları düşünüyorsan olmaz, böyle olmaz demelisin. Yok illa da olur diyorsan de, bu ben bunu siyasi analiz olarak görürüm. Sana bir şey demem. Ama sen bana her lafı söylüyorsun. Benim yaptığım şey bir siyasi analizdir. Katılmayabilirsin.
Böyle iftira atmanın ne alemi var? Sen bu kadar destekliyorsan sen de git oraya savaş. Burada işimiz var diyor. Ne işin varmış ya senin burada? Senin benden fazla işin mi var? Ne işin varmış senin? Madem ki orada böyle mühim bir cihat varmış, bundan daha mühim iş mi olur? Rahatımı bozmak istemiyorum desene şuna. Ama habire oraya gaz veriyorsun. Nasılsa sen rahatın yerinde. Şimdi bunlar Suriye'yi sevenler oluyorlar, ben sevmiyormuşum. Allah'tan kork ya. Benim yaptığım bir siyasi analiz yani. Katılmıyorsan katılmıyorum de. Böyle olmaz diyorum ben. Sen olur diyorsan olur de. Ben sana bir şey demem. Ama sen bana her lafı söylüyorsun Twitter'da. Utanmıyor musun ya? Bir de hoca oldum diyorsun ya. Ben sana böyle lafları söyledim hayatımda. Sen diyorsun ki bu şekilde olur. Bu bir siyasi görüştür. Bu dinle imanla alakası yok bunun. Bu strateji meselesidir. Sen buna böyle inanıyorsan, böyle söylüyorsan söyle. Ben sana bir şey dedim mi şimdiye kadar? Ben de böyle olmaz diyorum ve 4 yıldır benim dediğim doğru çıktı mı çıkmadı mı? Senin dediğin hala belli değil. 500 bin kişi öldü, sen hala inat ediyorsun, bu doğru diye devam ediyorsun. Tamam, ediyorsan et. Ama benim sana tavsiyem sen de git beraber savaş. Rahatını boz bakayım sen. Bu bir bahane. Bakıyorum ben, bunu söyleyenlerin bir kısmını yakinen tanıyorum. Zamanında bize gelmiş gitmiş bazı kimseler var bunların içinden. Benim canımı sıkmasına isimlerini açıklarım, istihbaratla bağlantıları olduğundan ciddi şüphelerim olan kimseler bunlar. Karanlık adam bunlar. Karanlık. Bu görüşte olanların hepsini kastetmiyorum. Bir kısmı samimi, öyle inanıyor. Bunların lafına göre konuşuyor. Benim bütün yaptığım konuşmaları bilmiyor. Belki de benim Beşşar taraftarı gibi anlatmışlar. Bu alçakça iftira atmışlar. Belki de ona inanmış. Bazıları böyle konuşuyor. Benim Beşşar'la ilgili görüşlerim, bütün yaptığım açıklamaları dinlesinler. Ondan sonra kendileri karar versinler. Fakat bunların içinden bazıları var ki kasıtlı. Bunlar istihbarat adına çalışıyorlar. Ve her yerde bir şey buluyorlar. Bir şekilde iftira atıyorlar. Kimi İrancı diyor, kimi IŞİD'ci diyor. Ve vicdansız. Neyiz ya? Hangisiyiz? IŞİD'le İrancı zıt birbirine. IŞİD'le İran birbiriyle savaşıyor zaten. Hangisiyiz be vicdansız? İrancı mıyız, IŞİD'ci miyiz? Birini söyleyin. Bunlar zıt birbirine.
Kimi Vahabi diyor, kimi bir tarikat düşmanı diyor. Her yerde bir iftira. Susturmaya çalışıyorlar. Yani bana şu mesajı veriyorlar, biliyorum. O istihbaratçıların yöntemlerini ben anlıyorum. Yani bana şunu diyorlar. Sen böyle tevhidi anlatmaya devam edersen, sen oy vermemeye devam edersen, sen sistemin dışında kalmaya çalışırsan biz böyle yapmaya devam edeceğiz. Allah'ın dediği olur sonuçta. Sonuçta ne senin ne benim dediğim olmaz. Allah'ın dediği olur. Ve böyle davrananlar bakıyorum, Türk hükümeti ve Türk hükümetinin emrindeki istihbarat hangi görüşteyse bakıyorum bunlar onu savunuyorlar. Siyasi konularda. Lafa geldiği zaman bunların bir kısmı oy verenlere kafir diyor. Yani bunlar AKP'cidir demiyorum. Bunların bir kısmı AKP'ye de kafir diyor. Tayyip Erdoğan da kafir diyor. Oy verenlere de kafir diyor. Bir kısmı böyle. Ama ben o yönden beraberler demiyorum. Ben diyorum ki siyasi meselede AKP oradaki Cephe-i Nusra'yı destekliyorsa, Ceyş-i Hurr'u destekliyorsa, bakıyorum bunlar da aynı şekilde davranıyorlar. İstihbarat tarafından yönlendiriliyorlar. İstihbarat benim gençlerin gitmesini engellememden rahatsız. Bazı istihbarat örgütleri benim gençlerin gitmesini engellememden rahatsız oluyorlar. Oradaki o kendi stratejiler, o yanlış stratejilerinin buradan gidenlerle güçlenmesini ve başarıya ulaşmasını sağlamaya çalışıyorlar. Ne kadar çok insan giderse bu yanlış metot belki başarıya ulaşır. Sen bir yanlış yaptın diye ben gençleri feda mı edeceğim senin yanlışın için? Yapmasaydın, devlet dediğim böyle yanlış yapmaz. Bu nasıl dış politika? Irak politikanda fiyasko, Suriye politikanda fiyasko. Sen yanlış politikalar geliştiriyorsun, boyundan büyük işlere kalkışıyorsun. Irak'ta da Amerika'ya güvendin, Suriye'de de Amerika'ya güvendin. Her ikisinde de ders almıyorsun. Amerika'ya güvenilmeyeceğini hala öğrenemedin. Ondan sonra ortada kaldın, yalnız kaldın. Amerika desteklemiyor. Bu sefer buradaki gençlerin gitmesini mi sağlamaya çalışıyorsunuz? Ben bu görüşte değilim diye, gençlerin gitmesini istemiyorum diye zorluyorlar, beni o tarafa sürüklemeye çalışıyorlar.
Bu insanların bir kısmını tanıyoruz. Çok karanlık adamlar. Her renge giriyor. Her yerde farklı bir şey. İhlassız, samimiyetsiz. Ama sürekli böyle gençleri göndermeye çalışıyor. Hiç kendisi gitmez. Bunlara karşı dikkatli olunması lazım. Ve şu anlaşılıyor ki, kıymetli kardeşlerim, şu anlaşılıyor ki, bundan sonraki dönemde bizimle ilgili plan ortaya çıktı. Bizimle ilgili plan ortaya çıktı. Bu plan bizi yok falan tarikatla, yok filan cemaatle, yok tekfircilerle, yok bilmem selefilerle karşı karşıya getirme. Sürekli bu yapılacak. Bu ortaya çıktı. Biz sistemle uğraşmayalım, tevhidi anlatmayalım, küfür ideolojileriyle uğraşmayalım diye bizi birbirimizle uğraştırmak istiyorlar. Ben onlara eğer dinle imanla bir mesele, dinle imanla ilgiliyse, haramlar helalleştiriliyorsa gene hakkı söyleyeceğim, gene yanlış yanlış diyeceğim. Ama bu oyuna da gelmeyeceğiz ve cemaatler arası, tarikatlar arası, hocalar arası savaşa da müsaade etmeyeceğiz. Bu tuzağı da bozacağız biiznillah. Onların çünkü tuzağının bu olduğu anlaşıldı. Şimdi adım gibi de eminim. Onlar diyorlar ki eyvah bizim planımız buydu, bu plan da bozuldu. Şimdi bu hocayı neyle meşgul edelim bundan sonra? Şimdiye kadar böyle laflarla, iftiralarla, ondan sonra bir de böyle şunla bununla karşı karşıya getirmekle böyle meşgul etmeye çalışıyorduk, böyle yapacaktık. Ama bu hoca diyor ki beni bunlarla meşgul edemeyeceksiniz, ben tevhidi anlatmaya devam edeceğim diyor. Ne yapsak buna? Diyorlar. Onlar ne diyorlarsa desinler, bir gün bu iftiraların iftira olduğu anlaşılacak, hak ve hakikat ortaya çıkacak ve o kandırdıkları gençler, yok biz Suriye Beşar taraftarıymışız, yok İran taraftarıymışız. Ben bir konferansta herhalde Malatya'daydı, orada söyledim. Dedim ki bize İrancı diyen ya da Şii diyen ya da Vahhabi diyen ya da tekfirci diyen ya da IŞİD'ci diyen, ehl-i sünnet dışı diyen ya da buna benzer bir şey söyleyen, ben onları hepsini davet ediyorum. Lanetleşmeye davet ediyorum. Erkeklerse gelsinler lanetleşelim.
Ben onlara diyorum ki eğer bu dedikleriniz bunlar bizde varsa ben, karım, çocuklarım getireceğim. Böyleleri de gelsinler, karısını, çocuklarını getirsinler. Kur'an'ın ehli kitapla ilgili verdiği bir emirdir bu. Ben bunları kafir yerine koymuyorum ama ben buna onları davet edebilirim. Eğer eminsen biz İrancıysak, Şiiysek, ehl-i sünnet değilsek, tarikat düşmanıysak, tasavvuf düşmanıysak, IŞİD'ciysak, her ne cehennemin dibiysek. Eğer eminsin, madem böyle konuştuğuna göre eminsin demek ki, gel ben davet ediyorum seni. Ben geleceğim, karımı getireceğim, çocuklarımı getireceğim, sen de getireceksin. Ve sonra lanetleşeceğiz. Kim yalancıysa kökü kurusun diyeceğiz. Varsan hadi gel. Varsan gel hadi. Bunların hangisi bizde varsa Allah benim kökümü kurutsun, karımı da çocuklarımı da. Hadi sen de eğer bunlardan eminsen bizde Vahhabilik, IŞİD'çilik, İrancılık, Şiilik, ehl-i sünnet dışılık ne diyorsan bunlar varsa Allah senin kökünü kurutsun mu? Eğer bunlar yoksa Allah senin kökünü kurutsun mu? Varsa benim kökümü kurutsun, yoksa senin kökünü kurutsun mu? Hadi evet de hadi, hadi amin de hadi. Bilmeden konuşuyorsun. Onun bunun lafıyla konuşuyorsun. İşte ben buradayım söylüyorum işte. Bunlar yok diyorum. Hiçbir zamanda olmadı diyorum. Sen varsa bir delilin söyle. Ben Suriye konusunda görüşümü söylemişim. O siyasi bir analizdir. Kabul etmiyorsan etme. Bununla ne alakası var şimdi İrancılığın? Allah'tan korkmaz herif. Bakın benim cevaplarıma internette var. Ben kaç defa demişim İran yanlış yapıyor. Beşar'ı, zalimi, kafiri desteklemekle yanlış yapıyor. Kaç defa demişim bunu. Sen bilmiyorsan, takip etmiyorsan o zaman sus konuşma. Ben bu adamı takip etmiyorum, bilmiyorum de. Hem konuşuyorsun, bir sürü iftira atıyorsun, hem de takip etmiyorsun. Ya susacaksın ya takip edeceksin. Ben bunu kaç defa söylemişim. İran yanlış yapıyor diye kaç defa söylemişim. Yani oradaki savaşın sonu olmadığı için çok insan ölmesin diye ben öyle söylüyorum. Ama sen farklı bir görüş sahibi olabilirsin. Bunun gayet normal. Bence bu iş böyle olur, başka türlü olmaz, doğru gidiyorlar diyebilirsin. Ama bu kadar söyle. Ne ben seni itham edeyim başka bir şeyle, ne sen beni itham et. Bu kısmı siyasettir. Stratejiyle ilgilidir. Farklı görüşler olabilir. Bu din değil, iman değil. Sen benim ne zaman İrancılığımı görmüşüm? Ben oradakiler bu savaş bir yere varmıyor, yazıktır, günahtır deyince <laughs> bu İrancılık mı oluyor? Ne alakası var ya?
Yani güya oradaki savaşı kırıyormuşum ben, İran'ın galip gelmesini sağlıyormuşum. Ben İran'a da diyorum çek kuvvetlerini, yapma böyle, bu yanlış yapıyorsun. İran'a da diyorum. Sanki ben İran oraya ordu göndersin diyorum. Bunlar çekilsin diyorum sanki. İran'a da diyorum yanlış yapıyorsun diye. Amerika'nın tuzağına geliyorsunuz. Şii-Sünni çatışmasına sebep oluyorsunuz. Anlamak isteyene bu kadar anlatmak yetmez mi? Ama anlamak istemeyene ne yapsam boş. Adam karanlık adam. Ey o karanlık çocuk. Bak sen adını ilan ederim dünyaya. Benim canımı sıkma, sen adını ilan ederim dünyaya. Gene ortalığı karıştırmaya başladın. Gene iftira etmeye başladın. Deşifre olursun, seni istihbarattan da kovarlar, bak sana söyleyeyim ha.